Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. TRSRO Knidos'ta akmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu ikinci bölüm olacak. Şu an çarımız 18 level olmuş. Bugün öğleden sonra falan elektrikler gitmiş bir. Çar akşama kadar falan kasamadı. Şu an levelimiz 18 arkadaşlar. Bu neden moba dönmüyor lan? Ha, bize vurmadığı için. Pardon, aynen bize vurmuyor diye. Ama Peti de korusun kanka. Peti de vurmasınlar yani. Evet. Peti de korusun ya. Canavara saldırma. Tamam. Anam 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 anam. Abi bu cihatlar ne? Abi bu cihatlar ne? Arkadaşlar burada sürekli bir fight var ya. Anlayamadım şu şekilde. Sürekli bir job fight oluyor burada. TF'ler, Hunter'larla. Vallahi eğlenceli bir server gibi gözüküyor burası. Ama geç kaldık galiba ya. Vallahi biraz geç kaldık sanırım arkadaşlar. Ama inşallah ilerleyen günlerde 110 cap gelecek ya. O yüzden anam anam anam. Lan pet ölüyor lan. Lan pet ölüyor lan. Lan petin çepesine bakmadık ha. Allah petin çepesine bakmadık. Arkadaşlar gabı bozmadım ama bozalım ya. Şu an gaplı gitmenin anam anam. Botu durdurmam lazım. Yoksa DC yeriz. Böyle boz baba, boz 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 boz. Her şeyi boz. 19'da mı açılıyor? 19'da baba. Biz birazdan DC yiyeceğiz galiba. Ver baba bakayım şunları. Ver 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 ver. Seri bir şekilde ver. Şimdi neye koyacağız? Şunu koyacağız. Ruh mızrağı bilmem ne. Bunları çıkar abi. Artık normal skillsiz vurmasın kanka canımız ya. Tamam, bu da tamam. Başka var mı bir şey? Şunları aç kanka. Şunu aç. Şunu aç. Yüksel'da aç baba. Tamam. Tertemiz oldu bak şu an arkadaşlar. Tertemiz oldu. Bu neymiş lan? 3200 TL. Artı 10 Moon Glavye. Ama burada piyasa çok fazla ya. Burada piyasa çok güzel. Çok canlı valla. Ne diyor? VTB artı 10 Glavye ile. Pardon, VTT'ymiş. Pardon arkadaşlar. VTB Sun Moon acili set, abartılı rakamlarla gelmeyin. Tamam kanka. Ne diyor? VTS Glavye 433 soket 3500 TL. VTS Nemrut da 80 level. Char ne? VTB Moon Chest Legs. Adam her şeyi bir kere de yazmış. Helal, helal olsun, helal. Allah helal olsun. Arkadaşlar ne yaptık şimdi biz? Ver bakayım baba şunu ya. Tamam. Ne yaptık şimdi arkadaşlar? Dün sanırım videoyu kapattığımda ben neredeydim? Dün şurada falan bir yerdeydik galiba. Yani siz izlediğiniz zamanlarda şurada bir yerdeydik. Ben ondan sonra şuraya geçtim. Water Ghost'lara geçtim. Yehol'lara geldim. Yehol'lardan şu Tiger'ın şu araya attım bir. Hem orada 11 level moblar hem 14 level moblar vardı. Tiger'lar ve banditler vardı. Oraya attık. Şimdi de arkadaşlar buraya geldim. Aslında çakıları da koyabilirim de bunlar mak vurduğu için arkadaşlar. Yani hem physical hem mak karışık vurdukları için buraya koyayım dedim ya. Bir de şehre de dönmedim. Yani 16'nın silahını da almadım henüz. Buralardan belki düşer çarı, direkt kendisi eline takar diye. Bak bunları kendisi düşürmüş takmış ha. Helalim var be kardeşim, helalim var be. Bak her şeyi kendisi takmış. Can bu can. Can. Şu görevciye gitsek mi acaba ya? Görevler bizi yoracak mı? Bir gidelim bakalım arkadaşlar. Kes bakayım şunu. Kes kanka. Ya şu peti de var ya, yanlış almışız arkadaşlar. Bu STR petmiş ya. Manelerim var ya sıfır oldu, sıfır sıfır. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ya karakol yakın olduğu için gidiyorum arkadaşlar. Bakayım bir, eğer görevler almaya falan değerse. VTS Zerk SC 100M Hotan Konsiyen yanı VTB 9 Ligi Moon Spear 1P'den alınır. Adam şey için alacak galiba ya, nostalji için. Yoksa adam bu cap'te ne yapsın? Veya şeydir arkadaşlar, leveli düşüktür. Şu anda kasmak için falan istiyordur. Gel lan buraya. Bu ne? Black Tiger, tamam bak bu olabilir. Bu neymiş kanka? Tamam bunu geç. Bu ne? Bunu da geç kanka. Bu ne? Batıya. Ha bunlar konuşma görevleri ya. Bunlar zaten fazla bir şey vermez ki kanka. Baksana 6 tecrübe puanı ne ya? Allah'ını seversen. Bu ne? Kaç veriyor? 18K veriyor. Kaç veriyor kanka? 26K. Bize kaç K lazım? Baba bize 319K lazım.
Yani burada arkadaşlar TRSRO, hadi bak isro neyse de bu TRSRO'da görev yapmak çok mantıksız. Yani tamam gene mantıklı arkadaşlar da işte sizi destekliyor gene arkadan ama yani ISRO'daki gibi değil. Şimdi ISRO'da bir görev yapıyorsun abi %10, %20 XP veriyor sana ama burada hiçbir anlamı yok. Şu buff skill'lerine şunları da koyacağım. Şu, şu bir de şu açsın baba ya. Kanka ölmezsin değil mi? İnşallah ölmezsin. Abi şunları izlemek bile çok zevkli ya. Harbiden bak. Bu.